Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün altıncı sezon on birinci bölüm olan Revelator bölümü hakkındaki fragmanlara bakacağız. Aynı zamanda bölümün yayınlanma tarihi de bize verildi. Türkiye saatiyle yirmi iki Mart gece iki saatlerinde falan bu bölümü izleyeceğiz. Elimize iki tane fragman ulaştı. Bunlardan birincisi Globe'dan, diğeri ise Mucize'nin resmi hesabından geldi. Fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla şurasını söyleyebiliriz ki altıncı sezonla ilgili izlediğimiz en iyi bölüm olacak bu. Evet, gördüğümüz kadarıyla Mucize yapımcıları huylarından vazgeçmiyorlar. İlk bölümlerde hayranları sıkıyorlar, geriye kalan bölümlerde de hikayeyi ateşlendiriyorlar. Fragmanla ilgili söyleyebileceğimiz en net şey de Laila'nın dediğini yapıyor olması. Evet, gerçekten herkes Marinette'den nefret etmeye başlıyor. Neyse, hazırsanız Revelator bölümü fragman analizimize ve videomuza geçelim. İlk olarak Marinette'le Adrian'ı plajda görüyoruz. Adrian'ın ünlü olması yüzünden de tabii ki onları çok seven insanlar var. Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla hayranları falan onların yanına geliyor. Tabii ki ünlü oldukları için de onların fotoğrafları bütün sosyal medyada konuşuluyor. Ardından birisinin onların videosu ile ilgili bir şeyler yaptığını görüyoruz. Ve o videoyu da bir yere yüklüyor. Evet, ardından da bu videonun ne olduğunu öğreniyoruz. Marinette'i kötü göstermeye çalışıyorlar. Sanki o Adrian'ı kullanıyormuş gibi veya ona karşı kötü davranıyormuş gibi. Bunu yapan kişi de çok önceden akumalanmış olan Pixelator adlı karakter. Yeni adıyla da Revelator. Marinette'in gerçek yüzünü göstermeye çalışıyormuş gibi düşünebiliriz. Marinette'in yüz ifadesinden de zaten her şeyi anlayabiliyoruz. Aynı zamanda Adrian da endişeli, ailesi de. Gelelim Revelator adlı karakterin güçlerine. Doğrusu onun güçlerini tam olarak bilmiyoruz. Pixelator'e benziyorsa eğer insanları vurduktan sonra bir yerlere hapsediyor olmalı. Ama fragmanda gördüğümüz bu minik küreler neyse onları bilmiyoruz. Kara kedi onu kedi klizmiyle yerden almaya çalışıyor. Ama bunun devamında ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat Rena Rouge bu küreye bakarken gerçekten çok şaşırıyor. Ve bunun ardından fragmanda Uğur Böceği'ne çok kötü bir bakış atıyor. Hayranlar da bunu böyle algıladı. Fragmanda Alya'nın gördüğü şey Gabriel'la ilgili her şeydi. Ve ona söylemediği için de Marinette'e çok kızıyor. Bazı hayranlar da bunun yalnızca bir fragman olduğunu, bizi kandırmak için farklı sahnelerin ard arda koyulduğunu söylüyor. Fakat biz tabii ki birinci fikri destekliyoruz. Ardından bu manzarayla karşılaşıyoruz. Evet, Revelator'ın gücü Pixelator'le biraz benzerlik taşıyormuş.
Onları bir yere hapsetmiş ve onları normal hallerine dönüştürüyor. Demek ki bu bölümde bazı kahramanların kimliği açığa çıkabilir. Tabii ki Uğur Böceği yetişemezse. Muhtemelen bu bölüm Uğur Böceği'nin en çok zorlandığı bölümlerden biri olacak. Çünkü Marinette olarak hayatının çok kötü bir döneminden geçiyor. Uğur Böceği olaraksa muhtemelen yanında yalnızca Kara Kedi kalmış. Revelator da oldukça güçlü bir karakter. Ve hayranların söylediği eğer doğruysa Alya da ona karşı çok kızgın. Yani Uğur Böceği'nin çok zorlanacağı bir bölüm izleyeceğiz. Deminden beri konuştuğumuz fragman Globe'un yayınladığı fragmandı. Resmi hesabın yayınladığı fragmanda da benzer şeyler vardı tabii ki. Ama Globe'un değinmediği detaylara da değinmişler. Şimdi ise bunlara bakalım. Adrian'ın hayranları Marinette'in ona kötü davrandığını düşünerek onun evine saldırıyorlar. Hatta onları birlikte gördüklerinde bile Marinette'i linçliyorlar. Ama tabii ki Adrian onu koruyor. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Yapımcılar gerçekten bu bölümde oldukça iyi bir probleme değinmişler. İnsanların ön yargılı bir şekilde konuşması, duyduğu her şeye inanması ve linç edilmelerin abartılması. Gerçek hayatta da gördüğümüz kadarıyla zaten bu sebepten pek çok kişi zarar görüyor. Hikaye için önemli şeyler anlatmaya çalışırken bir yandan da bunu anlatmaya çalıştıkları için senaristleri gerçekten tebrik ediyoruz. Gelelim Revelator'ın akumalanma sebebine. Yaptığı şey çok yolunda gidiyor. Marinette linçleniyor. Bunun iki sebebi olabilir. Birincisi Adrian'ın zaten çok fazla hayranı olduğu için bu konu hakkında bir açıklama yapması ve insanların bu sefer Marinette'i değil onu linçlemesi. Diğer bir sebepse onun içinde zaten kötü bir niyetin olması. Yani akumalanmak için illa sinirlenmesine veya üzülmesine gerek yok. Layla ona işbirliği teklif etti ve o da kabul etti. Bu fragmandan anladığımız kadarıyla da bu küçük küre her neyse ondan bir tane var. Bu da muhtemelen onun akumasının olduğu şeydir. Çünkü Uğur Böceği de Kara Kedi de Rena Rouge da bunun peşinden koşuyor. Rena Rouge'un Uğur Böceği'ne çok kızgın olmasına rağmen onun için böyle savaşması da hayranların çok dikkatini çekti. Bunun üzerinden bunların sadece bizi kandırmak için ard arda koyulmuş sahneler olduğu fikri daha çok destek topladı. Fragmanda çok az kişinin takıldığı ama önemli bir detay da var. Bu detay çok küçük. Biliyorsunuz Layla insanları akumalarken oldukça farklı bir yöntem kullanıyor. Onun direkt beynine girmeye çalışıyor. Ve bu sahnede de Revelator'ın gördüğü çok fazla Layla. Fakat bu ikisi yan yana durmuş. Biz bunun yapımcıların bize verdiği bir mesaj olduğunu düşünüyoruz. Layla'nın yalnız olmadığı mesajı. Fragmanın sonlarına doğru da Kara Kedi'nin yeni gücünü kullandığını görüyoruz.
Biliyorsunuz Uğur Böceği güçlerini geliştirdi. Hatta Layla bile geliştirdi. Ama Kara Kedi'de bunu görmüyorduk. Kara Kedi'nin kedi klizminin güçlenmiş halinin nasıl olduğunu çok merak ediyoruz. Çünkü bu yok etmek ne de olsa. Bunun daha fazlası daha çok zarar demektir. Onu nasıl kullanacağını görmek gerçekten çok iyi olacak. Evet, Revelator bölümü fragman analizimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu fragmanlar hakkında farklı fikirleriniz varsa eğer yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.